Crowley cidden çok hızlı.
Çok sayıdaki tatlı bacakları yüzündendir.
Kanatlarım sadece göstermelik. Hiç işe yaramıyorlar.
Crowley onu bulduğunda bu kadar aç mıydı? Ah, minicikken bile çok açtı ve bütün zararlı otları yiyordu. Buldum. Annem Crowley'nin büyüyüp güçlenmek için zararlı otları yemesi gerektiğini söylemişti. Ama bahçesinden uzak olduğu için onun yerine sadece okulda bulduğu yeşil şeyleri yiyor. Konferans salonundaki bütün yeşil sandalyeler gibi.
Ya da zemin.
Ya da kafeteryadaki tüm leziz kurabiyeler. Çok leziz. Aha durun, o bendim.
Yeşilleri takip etmeliyiz. Onu böyle yakalayabiliriz. Gidelim.
Evet, gidelim.
Evet. Bu Crowley'nin ısırığı kesinlikle. İşte.
Bunu Crowley mi yapmış? Isırıkları nasıl bu kadar büyümüş?
Artık onun minik bir tırtıl olduğunu sanmıyorum ben.
Sanırım okulda yediği o yeşil şeyler onun normalden fazla büyümesine sebep oluyor. Acele edelim. <laughs>
Oh, vay canına.
Crowley?
Bu gerçekten muhteşem.
Daha da büyümeden önce onu oradan çıkarmalıyız. Gel Crowley. Seni okula getirdiğim için çok üzgünüm. Hadi seni bahçene geri götürelim, gel. Olamaz. Neler oluyor?
Vay canına,
Harika.
Yaşasın.
muhteşem.
Koza yapmasını kaçırmadık.
Ama Crowley artık her an bir öcü kelebeğe dönüşebilir.
Aa, o kısmı unutmuşum ben.
Olamaz. Basketbol takımı buraya geliyor.
Yayınım Crowley sayesinde çok başarılı olacak. Oh, <laughs> hay aksi.
Crowley!
Yakaladım, yakaladım. Aa, boş verin. Ne güzel bir top.
Aa, Crowley'nin büyük dönüşümünü böyle hayal etmemiştim ama. Onu bahçesinden uzaklaştırıp okula hiç getirmemeliydim. Önemli değil Vee. Onu geri alabiliriz. Sadece takımın dikkatini dağıtmamız gerek.
Kullanabileceğimiz başka bir top var mı?
Aa, Crowley'nin bunu yapması normal mi?
Annem parladığı zaman çıkmaya hazır olduğunu söylemişti. Diğer çocuklar bunu görmemeli. Bir fikrim var ve herkesin yardımı gerekli. Papi, Edgar, siz Crowley'i takımdan alın. Onu aldığınızda bana pas verin. Bridget de onlara başka top atsın, tamam mı?
Ama parlayan başka bir topu nereden bulacaksın ki? Yoksa, yoksa sen şey...
Bu senin elinde Demi. Yapabilirsin.
Ha, elimden geldiğince zıplayacağım.
Acele etmeliyiz. Parlaklığı artıyor. Buradayım.
Açıktayım.
Demi, hazır ol.
Yapıyorum, yapıyorum.
Vii! Yakaladım.
Hadi Demi.
Oo, sanırım kozadan çıkıyor.
Vay canına, harika.
Harika. Vay canına.
Merhaba Crowley.
Ah, ucuz atlattık değil mi?
Sanırım Transilvanya'dan gelen en sevdiğim yaratığımı buldum ben.